Türkiye Cumhuriyeti 1923 yılında kuruldu ve bu yıl 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Bu yıl yaptığımız yatırımcı tanıtım turlarını, yatırım tanıtım turlarını bu temayla yapıyoruz. Daha öncesinde Avrupa başkentlerinde başlamış olduğumuz 100. yıl vesilesiyle düzenlediğimiz yatırımcı resepsiyonlarımızdan birini de Pekin'de yapacağız. Asya'daki ilk durağımız Pekin oluyor bu bağlamda. Buradaki yatırımcı topluluğuna ve diğer paydaşlarımıza Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı vesilesiyle bir kutlama yapacağız ve Türkiye'nin geçmiş yüzyıldaki başarılarını konuşup asıl önemlisi önümüzdeki yüzyıla dair, Türkiye yüzyılına dair hedeflerini anlatacağız. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Çin merkezli şirketlerin dünyada önemli bir yatırımcı olduğunu görmeye başladık. Ve yine özellikle son 10 yıllık dönemde bu yol ve kuşak girişimiyle beraber Çinli şirketlerin, Çin merkezli şirketlerin Türkiye'de yatırım yaptığını görüyoruz. Baktığımız zaman bu geçmiş 10 yıllık dönemde belirli başarılara ulaşıldı. Yaklaşık 1200 şirket şu anda Çin merkezli 1200 şirket Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Ve yine hesaplarımıza göre Çinli şirketlerin Türkiye'de yaptığı yatırımların tutarı 3 milyar doların üzerinde. Bizim hedefimiz tabii ki bunu daha ileriye götürmek. Bu ziyarette de paydaşlarımızla beraber yuvarlak masa toplantıları düzenleyerek farklı sektörlerdeki Çinli şirketleri ülkemize davet ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz son 20 yılda Türkiye'de çok önemli başarılar elde ettik. Bunun hani böyle somut örneklerini vermek gerekirse 2003 yılından bugüne kadar Türkiye'nin yıllık ortalama büyüme hızı %5.4 seviyesinde. Yine baktığımız zaman Türkiye 2002 yılında yaklaşık 36 milyar dolar ihracat yapan bir ülkeyken geçtiğimiz yıl itibariyle 255 milyar dolar ihracat yapan bir ülke oldu. Ve yine bu dönemde baktığımız zaman uluslararası şirketlerin de genel olarak Türkiye'nin hem bu büyüme başarısına hem de ihracattaki artış başarısına önemli bir katkı sağladığını görüyoruz. Çok kabaca bahsetmek gerekirse son 20 yılda Türkiye 255 milyar dolar uluslararası doğrudan yatırım çekti. Yine 20 yıl önce 5600 civarında olan uluslararası şirket sayısı 80 binlere ulaşmış durumda. Şimdi bu büyüyen uluslararası yatırımcı ekosistemi içerisinde kesinlikle Çin merkezli şirketlerin de önemli bir payı var. Başta bizim altyapı ve üst yapı projelerimiz olmak üzere birçok Çinli şirketin Türkiye'de yer aldığını, bu yatırımlarda önemli bir rol aldığını gördük. Burada özellikle ulaştırma ve enerji altyapısında, enerjinin de farklı dikeylerde Çin merkezli şirketlerin yatırımcı olduğunu gördük. Bir diğer alan, Türkiye bizim için artık böyle bölgesel bir ihracat merkezi konumuna geldi. Biz bu rolünü daha uzun vadede daha küresel pazarlara erişim sağlayan bir merkez ülke olarak konumlamaya çalışıyoruz. Yine Türkiye'de Çinli önemli sanayici yatırımların olduğunu görüyoruz. Farklı sektörlerde, yani ulaşım ekipmanları alanında, beyaz eşya alanında, otomotiv yan sanayi gibi böyle kritik sektörlerde önemli Çinli şirketlerin olduğunu görüyoruz. Ve biz bu davetimizi kendilerine uzatarak, Türkiye'de üretim yaparak özellikle bizim çevre coğrafyamıza, Avrupa başta olmak üzere Kuzey Afrika pazarlarına ve Orta Doğu pazarlarına erişebileceğini söylüyoruz. Ve son olarak da belki değinmemiz gereken konu yine enerji alanı oluyor. Enerji ve enerji ekipmanları çok kritik bir sektör. Özellikle Avrupa'da başta olmak üzere bütün dünyada yenilenebilire ciddi bir ilgi var. Çinli şirketlerin de bu alanda güçlü olduğunu biliyoruz. Hem ekipman üretimi anlamında hem de bu santral yatırımlarını anlamında. Bu alanlarda da zaten mevcut durumda yatırımları var. Biz bunları daha öte seviyeye taşımak istiyoruz. Baktığımız zaman zaten Türkiye'deki bu mevcut yatırımların büyük oranda bu Kuşak ve Yol girişimiyle beraber hayata geçtiğini, gerçekleştiğini görüyoruz. Yine bu dönemde dünyanın da geçtiği bazı süreçler oldu. Bunları da hatırlayacak olursak Asya'nın doğu ucundaki Çin ile Asya'nın en batısındaki Türkiye'nin bu Kuşak ve Yol girişimiyle önemli, anlamlı bir birlikteliğe adım attığını görüyoruz. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Sayın Başkan Xi'nin davetiyle yine buradaki Pekin'deki Kuşak ve Yol Forumu'na katılmıştı geçtiğimiz yıllarda. Şimdi 10. yılına geldik. Proje belirli aşamalarda başarılar göstermiş oldu. Türkiye'de mesela lojistik alanında önemli yatırımlar oldu. Hem bir liman yatırımı var. Artık Hazar Denizi üzerinden o orta kuşak üzerinde bir demiryolu hattı çalışıyor Türkiye ile Çin arasında. Bu bağlamda projenin belirli alanlarda başarıya ulaşmış olduğunu görüyoruz. Tabii şimdi dünya önemli sınamalardan geçiyor. Dijitalleşme bütün şirketler için, bütün ülkeler için iş modellerini etkileyen önemli bir faktör. Yine baktığımız zaman sürdürülebilirlik bütün dünyada önemli bir gündem olarak ortaya çıkıyor. Bütün ekonomiler kendilerine, bütün ülkeler karbon azaltmayla ilgili hedefler koydular. Bütün ülkeler yenilenebilir enerjiyi arttırmak istiyorlar. Su tüketimini, ayak izini küçültmek istiyorlar ve bütün bunların hepsinin şirket politikaları üzerinde belirli yansımalar oluyor. Yine baktığımız zaman dünyada iş gücüyle ilgili çok önemli sınamalardan geçiliyor. Bazı coğrafyalarda ciddi anlamda iş gücü açığı bulunuyor. Ve yine önemli bir trend olarak gördüğümüz maalesef ticari politikalarda bazı muhafazakarlık eğilimlerini görüyoruz. Türkiye bütün bu sınamalar karşısında şu ana kadar çok başarılı bir şekilde test vermiş oldu. Biz bu yüzden zaten uluslararası yatırımcılarımıza Türkiye Your Resilient Partner diyoruz. Türkiye sizin dayanıklı, dirayetli, güçlü iş ortağınız diyoruz. Baktığımız zaman Türkiye'deki bu dijitalleşmeye dair politikalar çok başarılı bir şekilde uygulanıyor. Bizim çok güçlü teknoloji girişimlerimiz var. Yine sürdürülebilirlik alanında Türkiye zaten şu ana kadar uyguladığı politikalarla buna çoktan hazırdı.
Türkiye bu anlamda bu sınamayı da üstesinden geliyor. Ve Türkiye'de bütün uluslararası şirketler yetkinliğe, yani o yetkin iş gücüne erişim imkanı sağlıyor. Çin'in de bu anlamda dünyada çok özel bir yeri var tabii. Hem dijitalleşme alanında hem de son dönemde özellikle yenilenebilir enerjiye yapmış olduğu yatırımlarla önemli bir rol oynuyor. Bu dünyanın yeni gelecekteki bu sınamasına iki ülke tabii ki birlikte işbirliğini arttırarak kazan kazan stratejisine dayalı olarak yeni adımlar atması çok mümkün. Biz bu bağlamda özellikle bu Kuşak ve Yol girişiminde Türkiye'nin bu Asya'nın batısındaki bir ülke olarak Çinli şirketlerin çevre coğrafyaya uğraşabileceği bir hub olarak, merkez olarak konumlanabileceğini düşünüyoruz. Bu bağlamda zaten iki lider arasında karşılıklı güçlü bir diyalog var. Biz bunu uluslararası yatırımcılar düzeyinde yatırım ofisi olarak bunu karşılıklı yatırım işbirliklerine çevirmeyi, somut sonuçlara ulaştırmayı hedefliyoruz. Tabii dünyada aslında bütün ulusların, bütün toplulukların farklı modernleşme veya ekonomik olarak büyüme modelleri olabiliyor. Bu bağlamda özgün bir model ortaya koyulması başka ülkeler için de aslında ilham verici oluyor. Türkiye'nin de kendine özgü bir ekonomik büyüme modeli var. Bu anlamda dünyadaki bu küreselleşmenin etkisiyle hani tek tipleşen bir takım alanlarda alternatifler sunuyor olması çok kıymetli. Bu dediğim gibi farklı ülkelere ilham verebiliyor. Türkiye'de kendi coğrafyasında kendi modeliyle çevresindeki ülkelere ilham verir bir ülke konumuna geliyor. Bunun bizim için önemli olan ekonomik ve yatırım boyutundaki yansımaları. Baktığımız zaman birçok alanda mesela Çinli müteahhitlik şirketlerinin dünyada önemli bir hizmet sağlayıcı olduğunu görüyoruz. Benzer şekilde Çinli şirketlerin hemen arkasında Türk müteahhit şirketlerinin de önemli başarılar elde ettiğini görüyoruz. Aslında bu alanlarda benzerlikler de görmek, kurmak mümkün.